aptal. Niye Çünkü beyni yok. Beyin olduğunu düşünmüyorum bak. Gerçekten. Bunu hiçbir doktor kanıtlayamaz bana. Bana AVP solgun geldi tamam mı? İtemi benim envanteri yollayacağım. Bir bakalım ne oldu? Doğan gitmiş bu vardı iptal etmiş. Neden? Hesaba giremiyormuş. Neden? Girememiş sistem vardı kaldırmış ve 15 gün hesabım ban yedi. Ve benim AVP solgunum şu an kanda. Çok çok kötü durum Sonra ben bunu öğrendim ya bu uyuyor ya. Kafa bir kodum bunun böyle seri seri kiş tane. Baba! Baba! diye babamın yanına Sonra babam iki sicil. Bir ona bir ona çak küt hepsini indirdim aşağı. Sonra anam geldi. Anamı anladım karışma. Dedim ki 2 vs 1. Yer misin? Yer. ikisini indirdim aşağı. Ya yani insan kardeşini sever ama ben ne, ne bileyim ya. Sonra bana diyor abi ben sen beni seviyor mu? Adam bir tane ne <laughs>

çok iyi. Bu videoda biraz sessiz olun da dinleyelim. Elva gibi be. Titreme geldi ha. Çok güzel çok güzel. Ay. Yavaşça yaklaşıyorum. <laughs> çok korktum. Aha. Haklıyız. Kazanacağız. Bunlar şey mi? Oyundaki bakları mı protesto ediyorlar? Ediyor İşçiyiz. Haklıyız. Karıştırayım ortalığı. Ateş ediliyor. Ateş ediliyor. Bir <laughs> atmadı Sizi önden salmaya karar verdik. Reçiz buyurun. <laughs> Sahne sizin. <laughs> Allah seni kahretmesin. Allah senin belanı vermesin. Bomba dostum yolda. Yo, lütfen buyurun. İnme indi ne oldu? ve kartı sana göstereceğim. Tamam. Ben görmeyeceğim kartı. aslında. aşağıda Şöyle... monitör yok değil mi? Kart yok yok hiçbir şey yok aşağıda. Şöyle bakabilir miyiz karta? Baktık. Baktık. Tamam koydum. Ee, yayın delay'ı geçince de söylerseniz memnun olurum. Hani gördü Bekle. Devesinler. Dur geçmedi daha yayın delay'ı. Bekle. Çok az kaldı. Yayından tekrar bakıyorum. Allah Allah. Kaç saniye delay var ya? <gülüyor> <gülüyor> Bir dakika hocam. <laughs> Anca geliyor yani. Çünkü gördü derler. Drop girdi. Aynen yok, gördü yok. derler. Gördü derler bunlar. Garanti alalım. Normalde geçmek üzere şu anda yayın direğin. tam üstündesin. Ama bir 10 saniye daha garanti alalım bence. Okey. <laughs> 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 Çocuğu salsana amına Dönebilirsin, dönebilirsin. Allah Ben de bu turu yapmadan duramıyorum anladın mı? Tamam kanka geçti ya yayın dileğin. Biraz daha bekledim kanka. geri kapatacağım yani öyle <laughs> Tamam okey. Tam istedikleri şey zaten. Her gün gelip kavga mı ettiniz diyorlar şak, şak, şak ya. şak Ne var? Dur geliyorum pardon. Işte. Baksana sonra bana evlenin diyorsunuz. Ben niye <laughs> evleneyim abi? <laughs> niye evleneyim ya? Diyoruz burada ya bir aşkımız yok. Bize bir kahve getirsin. İki ay sonra hallet. Ne diyor? Yana bağırıyor bu. Tuğkan. E Efendim yenge. <gülüyor> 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 Hadi lan! <laughs> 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 Oğlum ayrıl ayrıl. Ayrıl lan! Ayrıl! Yürü git! Please no! Ha! Öyle olursunuz işte koçum. Bana bakın. Herkes bu mahallede ayağını denk alacak. Sokak kedinin ağzınızın burnuna... ...demezsiniz. Pyorik. <laughs> <laughs> A few moments later. <laughs> Bir tane daha. Bir tane daha. Sen. Çok iyisin. Öyle <laughs> <laughs> Az siktir ya. Az. Ama başka şansım yoktu kanka. Çok ince atmam lazım. Ölecektim yoksa. Aynen. Böyle bir tık daha indiremiyorum lan. Neyse ben uzun boyluyum. Şöyle kolunu atıp ne kadar mutluyuz değil mi? Aşkım. Kurumuş boğazım. Bekliyor yol alsın. Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol alsın donlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Hey Siri. Bana bir espri yap. Köpek balıkları niye tuzlu suda yaşarlar? Çünkü karabiberli suda hapşırırlar. Senin ben ananı <laughs> Söyledim bütün sözleri geri alıyorum. Siri beş para etmez birisidir. <laughs> hey Siri bana bir espri yap. Dört fil bir arabaya nasıl sar? İkisi öne ikisi arkaya. Mizaj desem var. Hey Siri sıfır bölü sıfır kaç eder? Ne oldu? Bir dakika diyor. Yandı değil mi beynin amcık ya? Sıfır kurabiye olduğunu ve onları sıfır arkadaşın arasında eşit olarak bölüştürdüğünü düşün. Kişi başına kaç kurabiye düşer? Saçma oldu değil mi? Üstelik kurabiyesi olmadığı için kurabiye canavarı üzgün. Arkadaşların da üzgün çünkü hiç arkadaşın yok.